Evet arkadaşlar, bugün Afyon ilinin e, Şuhut ilçesinin Kayabelen köyündeyiz. E, yanımda Fahri amcam var.
Fah, Fahri Şener.
E, hoş, öncelikle hoş geldin diyelim, hoş bulduk diyelim aynen.
Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Şimdi öncelikle nasılsın Fahri abi?
Vallahi çok iyi.
Geldik, gördük bahçeyi, tarlayı.
Evet, tarlayı.
Sonuçları biraz önce gördük şeyden. Bu henüz daha erken, konu, aynen erken dönemdeyiz, erken konuşma yapıyoruz.
Erken.
Sonuçlardan memnun musun? Nasıl?
Çok memnunum.
Toprağın yapısı, bitkinin işte boyu, yeşilliği, rengi, tonu nasıl?
Tabii. Vallahi şu anda eski yıllardan çok üstün.
Eski yıllara nazaran şu an toprak kabardı mı? Nemi tutuyor mu?
Kabardı.
Nedir? Nasıl?
Tutuyor.
Sende, sendeki e, gözlemin nedir?
Vallahi eski yıllardan çok güzel.
Güzel.
Şimdiki verim şeyi.
Öneriyor musun? Yani daha öncesinden, çünkü biz buraya e, ilk sefer geldik.
İlk sefer.
İlk defa biz size güvendik, siz bize güvendiniz.
Tabii.
Biz de Allah'ın izniyle güveninizi boşa çıkarmayacağız zaten.
Biz de aldık. Tabii tabii.
Seneye daha güzel e, çalışacağız.
Daha güzel. Tabii.
Sonuçlarımızı zaten gösteriyor.
Gösteriyor. Verim
Aynen. Kesin veri zaten hiçbir şey daha henüz belli olmadı. Daha çalışıyor ürünlerimiz.
çalışıyor.
Çok şükür memnunuz.
Biz de memnunuz. Sağ olun.
Aynen. Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Siz de sağ olun. Size teşekkürler.